Eğer elimizde PowerPoint dokümanlarınız varsa ve bunu öğrencilerle paylaşmak istiyorsanız yine benzer şekilde Word'ü PDF'ye dönüştürdüğümüz şekilde yine farklı kaydet üzerinden farklı kaydet kayıt türünü PDF olarak seçerek dokümanınızı pdf olarak kaydedebilirsiniz. Bu dokümanınızın içerisinde bulundurduğu dosya boyutuna göre zaman alacaktır. Bu 35 MB'lık bir dokümandı. Bu yüzden her bir sayfayı ayrı bir sunum şeklinde, sayfa şeklinde şu anda kaydettik. Gördüğünüz gibi her bir sayfa ayrı bir şekilde kaydoldu. Peki biz bunu daha farklı nasıl kaydedebiliriz? Öğrenciler bunu not alabileceği bir şekilde nasıl kaydedebiliriz? Bakın aynı şekilde kaydete geliyorum. Yine PDF'i seçiyorum. Ama şuradaki tamam basmadı, kaydete basmadan önce seçenekler kısmındaki yayınlanma türünü değiştiriyorum. Şu anda slaytlarda az önce gördüğümüz gibi her bir slide ayrı bir sayfaydı. Şimdi dinleyici notlarını alıyorum. Sayfada kaç tane slide olsun istiyorum? Sayfada 2 tane slide olsun istiyorum. Her sayfaya 2 tane sayfayı denk getir, her slayta 2 tane slide denk gelecek şekilde tamama basıyorum. Bunu 2 olarak kaydedeyim. Bu şekilde sayfa sayımı, PDF sayfa sayımı yarılamış olacağım. 50 sayfam varsa şu anda 25 sayfalık bir pdf elde etmiş olacağız. Hemen görelim sonucumuzu. Uzaklaşalım. Bakın her sayfada 2 tane slide bulunuyor. Dinleyici notlarında bunu yapabiliyorsunuz. Bunun sayısını da arttırabilirsiniz. Orada 6'ya kadar bunu yapma şansınız bulunuyor. Hemen bir daha kontrol edelim. Seçeneklere geliyorum. Dinleyici notları evet 6. 9'a kadar tek bir sayfada 9 tane slide'ı gösterecek kadar bunu yapabiliyorsunuz. Yatay dikey yapma seçeneğimiz de bulunuyor. Sayfa yatay mı olsun dikey mi çıktı alalım şeklinde bir seçenek de mevcut. Bundan başka not sayfaları da bulunuyor. Bir de ona bakalım. Not sayfalarının görüntüsünü görelim. Bu da bizim slaytların altındaki not kısımlarını göstereceği bir boş alan bırakacağı bir sayfa yapısına sahip olmasını bekliyorum. Evet, dokümanımız oluşturuldu. Gördüğünüz gibi slide var. Slide'ın altında varsa oraya bir not yazdıysanız eğer o notlar bu slide'ınız altında yazacaktır. Yoksa boş alan gelecektir. Bu öğrenciler için not almaları açısından biraz daha kullanışlı bir çıktı yöntemi olabilir. Bunu da yine bu PDF dokümanı da yine öğrencilerinizle paylaşarak online ders platformuna yükleyerek kullanmalarını sağlayabilirsiniz.